Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese mutlu günler diliyorum. Evet arkadaşlar, burada önümde bir sürü tüllerim var. Perdelerden arta kalan tüllerim var. Böyle şimdi bunları keseceğim böyle biraz. 1 santim eninde. Yani 1 santim civarında kesmeye çalışacağım böyle. Tüllerimi size göstermek istedim önce. Bu yırtılmayan tüllerden arkadaşlar. Bakalım farklı bir model yapmaya çalışacağım. Sizinle de paylaşacağım böyle modelimi. Çok güzel bir tül. Işıl ışıl. Hafif böyle bir böyle pütürlü bir yapısı var, böyle güzel. Bakalım inşallah güzel olur. Evet, merak eden arkadaşlarımız olursa inşallah bittiğinde de sizle paylaşacağım. Bayağı böyle top top diyeyim yani, böyle sardım güzelce. Bunları yıkadım, sudan geçirdim. Şimdi şöyle başlayalım. Çok kolay arkadaşlar. Sayılı yapmıyorum. Yani çok sayılı değil yani. Sizin herkesin kendi tülüne göre, elinin ayarına göre, yani sıkı mı yapıyorsunuz, biraz böyle gevşek mi yapıyorsunuz? Böyle. Biraz ben şey yapacağım arkadaşlar. Çok sıkı yapmayacağım. Böyle güzel rahat durması açısından. Şöyle. Zincirimi çektim şöyle güzelce. Şimdi sık iğne dolduruyorum. Sık iğne doldurup daha sonra da aralarına bir ikinci sırasında da birer zincir çekip sürekli büyütürken birer zincir çekip bazı kasmasın diye bazı yerlerinde arttırarak öyle devam edeceğim. Yani çok sayılı bir şey ben sevmiyorum zaten öyle şey sayılı falan onlarla uğraşmayı.
Yani sıkıcı geliyor yani. Hepsini böyle sayılı yapınca bana sıkıcı geliyor. Ben kendim zaten kendime yapacağım için böyle daha kolay oluyor bir de. Şimdi burayı birleştiriyorum. Şöyle çekip kapatıyorum. Şimdi ikinci sırasına geçiyorum. Biraz daha büyütelim. Evet. Şimdi böyle hiç sıkmadan bir zincir çekiyorum. Hep aralara birer zincir çekiyorum. Öyle olacak arkadaşlar. Modelim böyle benim. Yani belirli bir sayısı yok. Şöyle inşallah çok güzel olur. Biraz büyüttüğüm zaman hani tüllerimi de keseceğim. Daha sonra sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Başlangıcını böyle yaptım. Yani bir aralara bir zincir çekip böyle sık iğne tarzı böyle dolanacağım. Daha sonra yine paylaşacağım sizinle. Evet arkadaşlar, ben paspasımı örmeye devam ediyorum. Bakın böyle bir sürü tüller kestim. Kocaman kocaman yumaklar yaptım böyle. Şimdi bunları kaldırayım. Bakın çok büyük büyük böyle tüller kestim. Kocaman kocaman böyle yumaklar yaptım. Böyle şimdi bunları bir kenara bırakayım. Şöyle kenarda dursun. Evet, ben bu kadar yaptım, paspasımı örüyorum. Bakın şöyle çekeyim masayı biraz. Bakın. Bayağı büyüttüm böyle, çok güzel oluyor. Başta da söylediğim gibi sık iğne tekniğiyle böyle kastığı yerlerde arttırabilirsiniz. Aynı yere iki defa batabilirsiniz. Ben şöyle bir sık iğne batıyorum. Sonra bir de kapatıyorum. Yani bir zincir çekmişim gibi oluyor. Aynı yere iki defa batıyorum. Siz böyle elinizle böyle hani koyup bakabilirsiniz. Yani nerelerde hani çift batmanız gerekiyorsa oralarda batarsınız tığınızı. Böyle örersiniz. Gayet güzel, kalın, hoş bir paspas oluyor.
Çok zevkli. Biraz yorucu oluyor ama çok güzel. Bakalım inşallah bitince de çok güzel olacak. Evet, böyle devam ediyorum arkadaşlar. Işığım biraz karanlık oldu ama. Evet arkadaşlar, paspasımı örmeye devam ediyorum. Şimdi böyle bayağı büyütmüştüm. Sık iğne tekniğiyle böyle bayağı bir büyük oldu arkadaşlar. Ördüm. Daha sonra da iki tane trabzan yaptım. Şöyle nasıl göstereceğimi tam bilemedim. Başlangıcında iki trabzan yaptım. İki şöyle dolgu bırakıp atladım. Tekrar yine iki trabzan. İkişer zincir çektim. İki sıra yaptım. İki sırada da ikişer zincir çektim aralarda. Üçüncü sırada da yine iki trabzan, aralarda üç zincir çektim. Üç sıra yaptım. Bu kafesli şöyle yerleri. 1, 2, 3. Yani iki sırada iki trabzan, iki zincir aralarda. Üçüncü sırada iki trabzan, 3 zincir. Daha sonra şu kısmında da 3 dolgu yaptım. Şu iki trabzanın üstüne bir tane battım. Sık iğne olarak. Yani bir dolgu yaptım yani şeye. Bu zincirlere, bu boşluklara 3 dolgu. Yani 3 sık iğne battım yani. Böyle devam ediyorum. Şöyle ben şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar, çok güzel oluyor.
Şöyle. Şöyle devam ediyorum. Yani şöyle bir araya bir model katmış oldum. Böyle. Şimdi devam ediyorum. Dediğim gibi 3 sık iğne yapıyorum. Zincirleri. Şu iki trabzanın üstüne böyle bir tane. Tekrar yine 3 kafeslerin içine. Evet, böyle devam ediyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama. Evet. Böyle yine sık iğne tarzı devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 sıra sık iğne gittim. Bazı yerlerde siz aralarındaki bir zinciri çekmezsiniz. Ona göre ayarlarsınız. Kastığı yerlerde çekersiniz. Öyle arkadaşlar, 5 sıra sık iğne yaptım. Daha sonra şöyle 10 tane zincir çektim. 5 tane dolgu sayarak 5.'nin boşluğuna battım arkadaşlar. 10 tane zincir çektim. 5. dolgunun boşluğuna battım. Ve üzerine şimdi 9 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim size. Şu dolgular zincirin üzerine 9 tane. 10 tane zincir çektim. 5. Dolgunun boşluğuna battım. Ve üzerine de 10'ar tane sık iğne ile böyle dolduruyorum. Daha sonra yine sık iğne gideceğim arkadaşlar. Öyle. Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum. Böyle sık iğne yapmaya. Kaç sıra gitmişim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra gitmişim. Birkaç sıra daha gitmek istiyorum. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, son sırasını yapıyorum şimdi paspasımın. Şöyle trabzan yaptım. Önce iki trabzan, iki dolgu atlayıp iki tane zincir çekip arkadaşlar iki trabzan, bir tane kafes yaptım. Böyle şöyle göstereyim. İlk sırasında iki trabzan, iki zincir, bir kafes yaptım. Böyle iki dolgu atlayıp böyle iki trabzan böyle yaptım arkadaşlar. Daha sonra o boşluk kafeslerin içerisine iki trabzan, 3 zincir çektim. Yine iki trabzan, 3 zincir çekip bir kafes atlayıp öbür kafese yaptım modeli. Böyle arkadaşlar. Şimdi son sırasındayım. Bakın. Böyle el işi yapanlar genelde bilir bu modeli. Çok severim. Son sırasında da 3 trabzan arkadaşlar zincir çekip battım 3. trabzanın boşluğuna ve yine 3 trabzan yaptım. Ama 3. Trabzanlarda üzerine 2 attığım tığımın 3 defa da çektim. Şöyle iki tane yaptım şöyle arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Son sırasındayım. Şöyle arkadaşlar 3 tane zincir çektim. Üzerine tek alıyorum. Bir tane alıyorum ve iki seferde çekiyorum trabzanı. Sonra yine tek alıp iki seferde çekiyorum ikinci trabzanı. Daha sonra üzerine 2 atıyorum ve 3 defa da çekiyorum. Modelimizin oluşması için 3 defa da çekmemiz gerekiyor. Şöyle. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımızın boşluğuna batıyorum. Şöyle arkadaşlar gösterebiliyor muyum acaba? Şu şeyin trabzanın boşluğuna batıyorum. Şöyle sıkıca çekiyorum. Şimdi 2 atıyorum üzerine. 3 defa da çekiyorum trabzanı. Şimdi tek atıyorum. 2 tane şöyle tek atıp yapıyorum. 2 defa da çekiyorum.
Şimdi yine tek atıyorum. Alıyorum. Bir tane daha trabzan. Yani boşluğumuzda 6 trabzan olmuş oluyor. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın. Şöyle. Şu iki şeyi böyle kapatacağım arkadaşlar. 3 zincir çektim burayı. Bakın şöyle tığımla alacağım. Kapatıyorum. Zincirimi kapatıyorum şimdi. 1, 2, 3 zincir çekip diğer modele geçiyorum. Bakın. Dantel yapan arkadaşlar falan bu bilirler bu modeli. Şöyle. Şimdi bittikten sonra yere sereceğim. Göstereceğim arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ufak tefek kusurlara bakmayın. Böyle modelimiz oluşuyor, son sıramız. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ben artık tüllerden örmüş olduğum paspasımı bitirdim. Şimdi sizinle onu paylaşmak istiyorum. Yere serdim. Güzelce size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle geriden çekeyim. Paspasım böyle oldu. Bayağı büyük bir paspas oldu. Yakınlaştırayım şöyle. Bu modeli çok seviyorum arkadaşlar. Başka öreceğim yine. İnşallah onu da paylaşırım sizinle. Başka modelde de yapacağım böyle. Kenar modeli böyle oldu arkadaşlar. Şurada bir hatam oldu arkadaşlar. Bunu da böyle dikersem, şöyle, şunu şöyle dikersem düzeltebilirim. Bunu unutmuşum, böyle yapmışım. Ama bunu böyle dikersem sorun çözülür arkadaşlar. O orada benim gözüme battı yani, hemen böyle gözüme geldi. Hata. Evet arkadaşlar. Bayağı bir tül gitti arkadaşlar. Bilmiyorum yani şu an kameraya yansıyor mu? Bayağı büyük bir paspas oldu. Ne kadardır? 1,5 metre vardır arkadaşlar eni. Yani en olarak hem artık en yuvarlaklığı, yani artık anlatamadım hepsini. Böyle arkadaşlar. Belki ufacık da olsa size bir fikir olduysa çok mutlu olurum. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Öyle arkadaşlar.
İnşallah hani iyi anlatabilmişimdir hani modelini. Şöyle. Evet arkadaşlar, sehpamın altına serdim. Hani sehpam da bayağı büyük bir sehpa. Böyle kameradan belki küçük görünebilir. Çok güzel oldu. Ben beğendim arkadaşlar. Umarım inşallah siz de beğenirsiniz. Benim laminat parkeler arkadaşlar koyu renk olduğu için böyle açık renkler daha bir açıyor gibi geliyor. Hoşuma gidiyor, öyle seviyorum. Böyle severek yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Öyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.